Mansur Yavaş bir hukukçu vicdanıyla bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyareti kıymetli buluyorum, dayanışmayı önemli buluyorum. Hele ki böyle süreçlerde. Hem atfı cürüm meselesinden hem de gizli tanık meselesinden belki bazı Yargıtay hatırlatmaları yapalım. Yani bu ülkenin vicdanlı hukukçuları belki duyar, vicdanlı savcıları duyar, belki hatırlama ihtiyacı duyarlar. Çünkü bu memleketin hukuk fakültelerinde okumuş herkes şunu bilir. Bir gizli tanığın soyut beyanları tek başına mahkumiyete yeterli değildir. Bunu artık bu işin elif b'si gibi bütün hukukçular, hukukçuyum diyenler bilir. Gamze, süreç niye böyle işliyor derseniz işin siyasi operasyonlar boyutunu birazdan anlatacağım. Ama atfı cürüm meselesine gelince o konuda da çok fazla Yargıtay kararı var. Yani atfı cürüm suç isnat etmek, birine suç atmak olarak söylenir. Eğer ki siz birine suç atıyorsanız ve bunu destekleyecek başka deliliniz yoksa, başka bir göstergeniz yoksa orada sadece bir karalama kampanyası, orada sadece bir itibar suikasti devreye girer. Öyle bir durumda da hukuk ve hukukçu vicdanı şunu emreder. Bu iftirayı ya da bu suç atmayı, suç isnat etmeyi destekleyen bir şey yoksa burada da mahkumiyet veremezsin. Ama şimdi yargısız infazlar sürecinden geçtiğimiz bir dönemdeyiz. Aylardır sadece İstanbul'un değil, Türkiye'de gerçekten sağduyuyla bu olayları izleyen tüm yurttaşların vicdanında yankılanan meseleleri konuşuyoruz. İstanbul Belediyesi'ne operasyon diye bir başlık. Bu başlığın sadece sayısı değişiyor. Birinci dalga, ikinci dalga, sayılar değişiyor ama buna sadece operasyon demek yetmez. Yani bu süreç aslında Türkiye'de siyasetin, hukukun, demokrasinin iç içe geçirilip yok edildiği bir sürecin parçası. Hukuk kavgası vermeye çalışıyoruz. Hukukun emrettiği her şey askıya alınıyor. Siyaset konuşmaya çalışıyoruz. O siyaset ahlakının emrettiği her şey askıya alınıyor. Demokrasi diyoruz. Demokrasinin getirdikleri yok sayılıyor, yerine atanmışlar geliyor. Böyle bir tabloda aslında belki de tarihsel bazı hatırlatmalar yapmak daha faydalı olacak. Yani Onur Alp de hatırlar, hatta destek de verir. 89 yerel seçimleri öncesi Turgut Özal çıkıp şunu dememiş miydi? Eli kolu bağlı belediye başkanları ister misiniz? Kampanyasında bu cümleyi kullandı. Miting meydanlarında bu cümleyi kullandı. Sonra millet ne yaptı? Eli kolu bağlı bir belediye başkanı istiyor mu istemiyor mu? Sandık geldiğinde cevabını verdi.
İşte topal ördek.
Orada yani şöyle, tarihin yenilen tarafından nasibini almayanların tekrar günümüzde o nasibini almayışlarını daha derin, daha kapsamlı, daha organize bir şekilde ve millet iradesiyle inatlaşarak uyguladıkları bir süreci görüyoruz. Bu süreçte şimdi şunu sormakta fayda var. Belki bizi izleyenler her gün bu soruyu soruyordur. İyi de neden sadece CHP'li belediyelere bir yolsuzluk sürecini işletiyorsunuz? Yani bu memlekette sadece CHP'li belediyelerde mi bu sorun var? Bence bu soru önemli. Bu soru önemli çünkü bu soruyu sorarken aynı zamanda AKP'li belediyelerin seçimi kaybedecekleri anladıklarında o belediyelerin kasalarını nasıl boşalttıkları bir gerçekken, onlarla ilgili dosyalar hala sümen altı ediliyorken, hadi onu da geçtim. Seçmen iradesini yok sayıp atamayla kayyum gönderdikleri yerlerde kayyumların çarçur ettiği paralara dair İçişleri Bakanlığı Teftiş Kurulu raporları varken, yani milletin parasını koruması gereken kayyumların milletin parasını nasıl heba ettiği ayan beyan ortadayken onlara bugüne kadar bir işlem yapılmayıp sadece CHP'li belediyelere bir işlem yapılıyorsa bu bile sadece bambaşka bir yolsuzluğun göstergesidir. Burada hukuki başka bir sıkıntının göstergesidir. Şimdi çok iyi niyetle bazı sorular soruluyor. Yani hukuki açıdan bu durum nedir? İşin temelinden başlayalım. Hukuk şeklen değil, özel olarak da adil olmayı gerektirir, emreder. Yani adaletin temeli sadece kanunlara uymaktan geçmez. Kanunlarda bazı işte suç maddeleri yazar, bunların yaptırımları yazar. Baktığınızda belediye başkanlarının alınması sanki bir kanunun emrettiği bir şeymiş gibi görülür. Ama orada adalet yoksa, yani adil değillerse, yani aslında soruşturulması gereken çok belediye varken onlar soruşturulmayıp sadece CHP'lere yönelik bir süreç işletiliyorsa, yani bugün yapılanların bir kısmı yasaya dayanıyormuş gibi göründüğü halde başka bir yere dayanıyorsa bu bir talimat ilişkisidir. Neyi hatırlatacağım? Ocak ayında Erdoğan Konya'da partisinin ilk kongresinde konuşma yapmıştı. 17 Ocak ya da 18 Ocak, yani Ocak ayının ilk haftalarıydı. O konuşmada şunu demişti. Birkaç yıla kadar insan arasına çıkamayacak hale gelecekler. Bakın şimdi bu cümleyi unutmayın. Turbun büyüğü meselesine gelmeden önce söylüyorum. Birkaç yıla kadar insan arasına çıkamayacak hale gelecekler demişti CHP'li belediyeler için. Şimdi bu bir yolsuzluk sürecinin hukuki analizi midir, altyapısı mıdır, siyasi bir öğütme talimatı mıdır? Buyurun yapılanlar ortada. Tarih tarih. Ocaktan sonra yapılanlar ortada. Mart'ta zaten kitlesel operasyonlar başladı. Her hafta yeni bir operasyona uyandığımızda ya işte yolsuzlukla mücadele ediyor mu demek lazım? Yoksa siyasetin bambaşka bir seyre geldiğini ayan beyan görmek mi lazım? Şöyle bir şey de var. Yani gerçekten demokratik bir olgunlukla 2024 seçim sonuçlarını, yerel seçim sonuçlarını analiz edip ha demek ki bu millet artık bize bir kırmızı kart gösteriyor demiş olsalardı biz bunları yaşamazdık. Şöyle bir şey var. Onlar bu operasyonlarla aslında belediyeleri çalışamaz hale getirme derdindeler. Belediye başkanlarını alıyorlar, bürokratları alıyorlar, daire başkanlarını alıyorlar, belediye personellerini bile alıyorlar. Yani bu süreçte bakın CHP'li belediyeler hizmet üretemiyor. CHP'li belediyeler beceriksiz demeye getiriyorlar ama ben çok açık söyleyeyim. Hayır, burada beceriksiz olan CHP'li belediyeler değil. Burada beceriksiz olan aslında demokratik olgunluğa erişemeyen ve sandık sonucunu kabul etmeyen sizlersiniz. Yani bu coğrafyaya Yazık edilen, bu ülkeye yazık edilen çok şey var ama bu aynı zamanda tehlikeli bir süreç. Şuradan tehlikeli. İktidarın elinde yargı var mı? Var. Bürokrasi var mı? Var. Medya %90 çoğunlukta onların ve bunun yanında güvenlik güçleri de onların elinde. Muhalefetin elinde ne kalıyor? Toplumsal destek, sandık ve bunun yanında yerel yönetimler. Şimdi muhalefetin elindeki bu kıymetli halk iradesi ve yerel yönetimleri de aldığınızda, muhalefeti muhalefet olmaktan çıkardığınızda unutmayın, muhalefetin olmadığı yerde iktidar da olmaz. İktidar kendini bir güçmüş gibi gösterse de, yani sandıktan çıktım ben artık işte bu ülkenin yöneticisiyim dese de meşruiyetini yok ettiği yerde biz otoriterlikten bahsederiz. Çok kaygı veren, hukuk açısından da söylenecek gerçekten çok fazla şey var ama bu memlekette artık AKP'ye oy vermeyenlerin seçme ve seçilme hakkının yok sayıldığı bir yerdeyiz. Acite ederek söylemiyorum. Yani onlara oy vermiyorsanız, eğer seçilmişseniz sizi görevden keyfi bir şekilde alabiliyorlar. Ya da seçmen olarak gidip oy verdiyseniz seçtiğiniz belediye başkanını tanımıyorlar. Yani bu işin artık sonu nereye gidecek? Bir sonraki adım sandığı kaldırmanız mı olacak? Her hafta bir operasyonla 30 kişi, 40 kişi, 50 kişi alınıyor. Yani yüzlerce insanın şüpheli olduğu, birden böyle cadı avına dönen bu süreçte.
Geçen gün de konuştuk, bu emniyetteki gözaltı süreçleri biraz zorlu galiba. Şimdi 47 kişi vardı. Hatta en son sayı da 49'a yükseldi. Şu an gözaltındaki kişi sayısı 38.
Tabii.
38 kişiyi emniyetteki nezarethaneye sokuyorsunuz.
Ya işin fiziki koşullarını tartışmıyorum. Yani bunlar da konuşulacak çok insani tartışmalar ama örneğin avukat görüşüyle ilgili sıkıntı yaşatıyorlar. Yani avukatlar oraya gittiklerinde en temel hakları olan müvekkilleriyle görüşmekte bile sorun yaşıyorlarsa, lütfen hani bizi yönetenler şunu bir düşünsünler, açsınlar bu anayasanın ikinci maddesine baksınlar. Nasıl bir hukuk devleti olmamız gerektiğini hatırlasınlar. Ve şimdi çıkıp biz yolsuzlukla mücadele ediyoruz deyip bugüne kadar yolsuzluk konusunda zerre-i miskal hesap vermemiş bu iktidar. Ama hesap vermesi gereken çok başlık olan bu iktidar hiç toplumu kandırmaya kalkmasın. Çünkü yolsuzlukla mücadele edilsin mi? Elbet edilsin. Terörle mücadele edilsin mi? Elbette ki edilsin. Ama yolsuzluk ve terörle mücadele kavramları AKP'nin tekeline bırakılmayacak kadar hassas konular. Onlar mücadele ediyoruz dediği her şeyi istismar ettiği için, her şeyi yok ettiği için bu hatırlatmaları yapıyorum. Ve bu ülke o kadar kolay kurulmadı. Bu toplum bu hakları o kadar kolay kazanmadı. Adalet de kolay tesis edilmedi. Ama adalet kolay kurulmadı ama şunu unutuyorlar. Tek günde yakıp yıkıyorlar. Bu operasyonlarla, yani biz Mart ayından bu yana 2 aylık süreçte adaletin nasıl çöktüğünü, toplumun artık basit adli vakaya bile inancının kalmadığını, temel değerlerimizin yok edildiğini görüyoruz. Belki buradan da yine birçok maalesef ki tutuklama kararı gelecek. Yani bir torba iddianame yazma hevesiyle CHP'de kim varsa, belediye başkanı, çalışanı, bürokrasisi kim varsa yanlarından yakınlarından geçmiş. Bu sürecin İstanbul'dan başladığı ama adım adım belki başka yerlere de sirayet edebileceği ve CHP'yi de bir yere sıkıştırmaya çalışan bir iktidar var karşımızda. O yüzden örgütlü olmak ve bu hukuksuzluğu her fırsatta dile getirmek zorundayız.